Sevgiye açık olan insan akıllı insan mıdır?
Güzel yüzlüm. Normalde insan sevgiyi araması lazım. Yani sevgiyi aramıyorsa ölü olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü o zaman dünya cehenneme döner. Yani Allah sadece sevgiyle hayatı güzel hale getirmiştir. Yani hayatın nurudur sevgi.
Evet.
Sevgi gitti mi cehennem gelir. Ya sevgi ya cehennem. Bir adam sevgiye yanaşmıyorsa, sevgiyi bilmiyorsa cehennemdedir o.
Evet.
Cehennem ehlidir ve cehennemi yaşıyor. Başka bir açıklaması olmaz. Ama sevgiyi biliyorsa ruh sahibidir. Yani eğer taklit değilse, candansa, hakikaten zevk alarak sevgi arıyorsa ruh sahibidir. Bir açıklaması olmaz. Çünkü bakın, sonsuzluğun amacı bile sevgi, düşün.
Evet.
Çünkü sonsuzluk Allah'ın büyüklüğünü gösteriyor. Allah'ın büyüklüğünü gösterince sevgi gelişiyor. Sevgide güven gerekiyor. Güveni sağlar sonsuzluk. Her şey sevgi içindir. Her şeyin amacı sevgidir. Mesela Peygamberimiz cihat ediyor. Küfürle kan gövdeye götürüyor. Amaç ne? Sevgi. Niye? Çocuklar, kadınlar, insanlar huzur içinde yaşasınlar. Birbirlerine dostluklarını, sevgilerini güzel göstertebilsinler. Yani müşriklerin dehşeti, şiddeti, acımasızlığı olmasın.
Evet.
Huzur içinde yaşansın. Mesela Türkiye PKK ile mücadelesinin nedeni de o.
Tabii.
Huzur istiyor. Yani normal insanların sevgi içinde yaşamasını istiyor hükümet. Yani hükümete de tabii bu imkanı veren Allah.
İnşallah.
Yani hükümetler yine hükümet. Görüntüde olur. Asıl yaratan Allah'tır.
Evet.